Ömer, ben senden özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Sen benim bu dünyada tanıdığım en ama en merhametli, en güzel insansın. Çok mu kızdın bana? Haklısın. Elinde olmayan bir şey istedim senden. Benim gibi düşünmeni, benim gibi hissetmeni. Ama yaşadıklarını düşününce ben sana haksızlık ettim, değil mi? Bir şey söylemeyecek misin? Buraya senden özür dilemeye geldim. Ama asıl söylemek istediğim şey bu değil. Sen ne dersen de, ne kadar öfkeli olursan ol, yine de Jülide Hanım için endişelendiğini biliyorum. Tanıyorum ben seni. Belki de seni senden daha çok. O adama hayranım ben işte. O yanına. Senin görmemezlikten geldiğin o yanına. Şefkatli, koca yürekli, merhametli. Ben seni öyle çok, öyle çok seviyorum ki.
Affetmeyecek misin beni? Uyuyor. Her seferinde açılan yaraların için özür dilerim. Ama eğer yüzleşmezsen hiçbir zaman iyileşmeyecekler.